Yeah. Bitti allame. Yeah. Sözler bana ait moruk. Çalıntı bit kullanmayın moruk. Yeah yeah yeah. Yeri geldi şimdi konuşmanın ve de aynı alanda da savaşmanın. Sana ne diyebilirim ki bilemedim dostum. Karşına geldiği kumandan ve de pili bitmiş senin kumandan. Çünkü sen kocaman bir dumandasın. Seni bitirmek için lazım bana bir söz. Suyu kalmamış limandasın. Çek nefesi bana ver garezi. Gir siteye ve de sil çerezi. Ne bilirsin sen fa diyezi. Rap çömezi, burjuvazi, birazcık da mütevazi. Yaptım seninle fantazi. Lazım şimdi öte nazi. O okulu düşleme bıraktın 3 kere kaybettin sen karneyi. Acar nerede? Melih nerede? Olmuştun besfirendi. Saçma sapan tavrına rağmen bu kalbim direndi. Dönüp bakma komidine, param peşin ödendi. Kardeşi ve gözlemesi sırada var patatesi. Punchlarımın bir tanesi Burak için silah sesi. Aramıza düştün olduk işte sana rap kafesi. Parmaklıklar ardındasın şimdi zor mu dinlemesi? En güzel kısım geliyor. Dinle. Yeah, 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 yeah. Tören oldu ve de ölen oldu. Burak tek punchta kölem oldu. Eğer ikimiz de balon olsak dostum, ben şişen ve senen de sönen oldu. Dönen oldu. Hep karşımda sözleri verip de geri dönen oldu. Bitti artık sana toleransım, ben de çoktan limitin doldu. YouTube gözleme senin rap benim işimdi, bunu biliyordum. Bence sen de biliyorsun, senden iyi yazıyorum. Ağlattığım yeterli, en iyisi ben gidiyorum. Küfürsüz seks böyle olur. Mutlu günler diliyorum. Yeah. R R RMR Z 0 G.